Türkiye'yi Türkçe selamladı.
Merhaba.
Yemeklerimize bayıldığını söyledi.
The food, I'm starving. I love the food here.
Salataların methini duymuştu.
Everything is good. Everything is good. Yes, the salads and it's great. For a vegetarian, it's perfect food. Good.
Ve süper kulüp Pamela Anderson'ın bir takıntısını fark etti o saniyelerde. Sürekli saçıyla oynuyordu.
Laughing.
Eli her an saçındaydı.
Bu yoldan sağdan.
Tik vardı Pamela'nın.
Yolu açın.
Belli ki kontrol edemiyordu kendisini. Neyse ki biri çiçekle girdi araya. Ama sonra eli yine saçına gitti. Evet, tikliydi Pamela Anderson.
Tamam. Tamam mı?
Taksim'de minisiyle arz endam ederken de saçındaydı eli.
Geliyor bak. Evet, fotoğrafı çek çık. Çıkınlar. Az fotoğrafçı arkadaşlar. Aha, fotoğraf.
Çift daldı bir ara saçına. Çıkışta
Very nice. Thank you.
Açarsak arkadaşlar. Tamam, açacağız. Bir saniye durabilir mi?
Arabaya binerken
Gel abi. Ne var oğlum, nereye gideyim ben?
Anormal sesler yükseliyordu gerilerden.
Arkadaşlar şöyle bir yol açalım.
O ise saçıyla oynayıp durdu.
Haluk oraya geç otur artık.
Ortaköy'e de uğradı.
Çok kısa, çok kısa bir hemen uzat abi. Uzatsana, Hasan, Hasan, çabuk Hasan. Çok kısa, çok kısa.
Seksi bir öpücük verdi bu kez.
Good night. Mwah. Mwah.
Pardon, pardon.
Mwah.
Pardon, pardon.
See you.
Pardon arkadaşlar.
Soldan, soldan, soldan.
İzdiham nedeniydi.
Merdivene dikkat.
Kafayı tut Hasan.
Veda etti.
Bay bay.
Ve yine saçını kurcalamaya başladı.
Alex geçtim.
Girlfriend, girl, girl, girl.
Tamam, sıkıntı yok, tamam.
Kurcaladı. Kurcaladı.
Taksi!
Dirty bit.